Merhabalar, Moonlight Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi hayatıma yeni biri girecek mi? Ne zaman girecek? Neler yaşayacağız? Karakteri nasıl birisi? Her zamanki gibi detaylı bir deste seçmeli açılım yapacağız. Her şeyine bakacağız. Harf, rakam, burç, karakter özelliği. Dediğim gibi her şeyine her zamanki gibi bakacağımız bir açılım yapacağız. Şimdi hemen dilerseniz şöyle deste oluşturmaya başlayalım. Bu arada hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Bana şu anda bu videoyla denk gelmiş olabilirsiniz. Beni şu anda keşfetmiş olabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Bana destek verirseniz. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz, yani size özel açılım yapmamı isterseniz videonun açıklamalar kısmına numaramı bırakıyor olacağım. Bana oradan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Ben hemen şöyle deste oluşturmaya geçmek istiyorum. Bakalım hayatımıza yeni biri girecek mi? Birinci destemiz olsun. İkinci destemiz. Evet, hemen iki tane deste oluşturduk. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Şimdi kart seç yapmak istiyorum.
İlk destemizin kartı olsun ve ikinci destemizin kartı olsun. Günaha çağrı. Bakın ilk destemizin kartı ve şeytan. İkisi de bence tutkuyu ifade ediyor. İlk destemizin kartı, ikinci destemizin kartı. Lütfen bir tanesini seçiniz. Bir tanesi gözünüze, gönlünüze, kalbinize böyle daha hoş geliyordur, daha güzel geliyordur. Daha uyumlanabiliyorsunuzdur, ısınabiliyorsunuzdur. Onu lütfen seçiniz. Evet, ben hemen seçtiğinizi varsayarak ilk destemle başlamak istiyorum. Günaha çağrı kartının olduğu destemi sizlere açıyorum ve yorumlamaya başlayacağım. Değnek Kralı, Tılsıması, Joker kartı, İmparatoriçe, Kule ve Tılsım Dörtlüsü, Güç kartı, İmparatoriçe, Değnek Beşlisi, Kupa Sekizlisi, Para Birlisi ve Para Şövalyesi, Kardeşlik, Şüphe, Dünya, Kudret, Ay ve Aşıklar, Kadehlerin ikilisi, Büyücü ve Çarkıfelek kartlarım çıkmış. Bunları sadece numaralarını söyleyeceğim, sizlere yorumlayacağım. 32, 12, 7 ve 2. Melek kartlarım doğaya dön, bir mucize bekle ve dünyanı ışık ver diyor sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk desteği seçenler ya da dinleyenler için şöyle kontrol edeyim. Evet, kartlarım görünüyor. Şimdi hayatınıza yeni biri geliyor mu diye soru sorduk ya kartlarımıza. Evet arkadaşlar, hayatınıza geçmişte beklemediğiniz, geçmişte olmayan, yeni tanışacağınız bir kişi girecek. Şimdi hem bir kadın karakteri, yani bir dişil karakteri, hem de bir eril karakteri anlatacağım sizlere. Buradaki eril ayakları yere sağlam basan, maddi anlamda güçlü ama geçmişle, özür diliyorum, gelecekle alakalı kaygıları olan, belki evlenip ayrılmış birisi olabilir. Yaş olarak çok genç birisi değil burada ama ciddi ilişkiye çok yakın bakmayan bir eril var burada arkadaşlar. Dediğim gibi ayakları yere sağlam basıyor. Maddiyatla alakalı maddiyatı kuvvetli, yüksek birisi ama ciddi ilişkilere ne yazık ki çok sıcak bakan birisi değil. Kararsız bir yapısı var. Sosyal hayatıyla alakalı kararsız bir yapısı var. Genellikle sevdiği insanları sahipleniyor. Öyle bir karakter yapısı var. Yani kolay kolay bir şeylerden vazgeçemeyen bir yapısı var.
Size ilk etapta biraz böyle ciddiyetsiz, umursamaz gelebilir ya da böyle çok ısınamayabilirsiniz. Bazı şeyler kafanızı kurcalayabilir ama neden olacağını da sizlere söyleyeceğim. Şimdi dişile gelecek olursam buradaki kadının geçmiş ilişkilerinden dolayı, yaşadığı sıkıntılarından dolayı güçlü görünmeye çalışan ama içinde çok yaralı, kırılgan, hala cam kırıklarının olduğunu gördüğüm bir kadın var. Yani kadının insanlara güveni tamamen bitmiş. Kalbini, beynini bir şeylere kapatmış. Yani buradaki kadın çok güçlü görünüyor. Ayakları yere sağlam basan, aynı şekilde güçlü, böyle yüksek karakterli, güçlü karakterli bir kadın gibi görünüyor ama işte o iş öyle değil. Gel gelelim kalbinde çok merhametli bir yapısı var. Çok içten, sıcakkanlı, sevdiği insanı hemen sahiplenebiliyor. Hemen herkesi hayatına alabiliyor. Bence kendinde de tek sevmediği özellik herkese kolay inanabiliyor olması. Yani bundan dolayı da geçmişte belki çok yara almış, belki çok yaralanmış ama bunu değiştirmek istiyor. İnsanlara karşı hep şüpheyle yaklaşıyor. O yüzden de hayatına gireceği bu erile karşı da şüpheyle yaklaşacak. Yani ilişkiye %100'ünü tamamen veremeyecek. Hep böyle bir geri çekecek kendisini. Hep böyle bir geride duracak. Çünkü anlamlandıramadığı bir şeyler olacak bu kişiyle alakalı. Aşıklar kartımın çıkmış olması çok güzel arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Bakın, tek taraflı bir aşk yok burada. Birbirinize belki ilk görüşte yaşayacağınız bir aşk duygusuyla bağlanacaksınız. İlk görüşte aşk olmasa bile daha sonra birbirinize ikinizin de duygularının eşit olduğu, karşı taraftan şüphe duymadığınız, hatta birbirinize çok benzediğinizi düşündüğünüz bir ilişki yaşayacaksınız. Çünkü bakın kardeşlik kartım çıkmış. Birbirinize çok benziyorsunuz. Belki yaşadığınız şeyler aynı. Belki hayattan çıkarmanız gereken dersler vardı. Hepimizin var. Aynı dersleri çıkardınız. Hepinizin belki bunu böyle sıralayabilirim birçok kez. Ama dediğim gibi birbirinize çok benzediğinizi düşünüyorsunuz bu kişiyle. Birbirinize çok uyumlandığınızı düşünüyorsunuz. Çok benzer olduğunuzu düşünüyorsunuz. Aynı şeylerden hoşlandığınızı düşünüyorsunuz. Aynı şeyleri sevdiğinizi düşünüyorsunuz ve bunu yaşayarak göreceksiniz. Buradaki kadının da açıkçası maddiyatla alakalı bir sıkıntısı olmayabilir. İki tarafın da maddiyatla alakalı güçlü maddiyatları var. Onu söyleyeyim. Zaten ikisinin de yaşını çok 20'lerde biri değil. Onu söyleyeyim. Çok genç demeyeyim. Gençlik kavramı tamamen farklı ama çok böyle o ne derler deli çağları değil yani. Çok böyle yaşları ikisinin de çok erken, çok genç yaşta değiller dediğim gibi.
Ama hayattan birçok ders çıkarmış, kime nasıl davranması gerektiğini bilen iki insan var. Biri sadece daha sert duruşlu, daha sert mizaçlı. Özellikle ikisi de, ama biri kendini daha kolay açabiliyor. Buradaki dişiller kendini daha kolay açabiliyor. O şüphe falan kalmıyor. Yani evet, ben artık kimseye güvenmeyeceğim, inanmayacağım. Kendime bir gard alacağım. Ne derler işte, inanmayacağım ya da hemen şey yapmayacağım, atlamayacağım gibi gibi şeyler söylüyorlar ama gel gelelim ki uygulamaya gelince bu biraz çok şeyde kalıyor, böyle geride kalıyor dediğim gibi. Şimdi burç verecek olursam arkadaşlar şöyle bir kartlarıma bakıyorum. Erkek için Koç, Yay, Aslan burcundan bir erkek var burada. Kadın için ise şöyle bir bakıyorum tekrar. Kadın için balık, yengeç, akrep burcundan bir kadın var. Dediğim gibi birbirine çok benzer iki insan var burada ve kadersel bağlarınız çok kuvvetli arkadaşlar. Böyle bir kişinin hayatınıza girme olasılığı çok fazlasıyla yüksek. Çünkü kadersel bağınız var. Ne olursa olsun bir gün mutlaka birbirinizin hayatına gireceksiniz. Birbirinize bir şeyler katacaksınız. İlk adımı atacak olanın da ben burada erkek olduğunu görüyorum. Bakın, atına binmiş gelen bir para şövalyesi var burada sizlere. İlk adımı erkek atacak. Belki erkek sizinle tanışmak isteyecek. Belki erkek sizi bir yerden bulacak. Sosyal medyadan olabilir. Sizi beğenecek olan taraf olabilir. Yani ilk adım atacak olan taraf burada erkek olacak. Bir kere erkek burada büyücü kartım çıkmış. Etkileyici bir erkek. Karakter yapısı olarak, yüz tipi olarak, vücut tipi olarak, belki konuşmasıyla, belki giyinişiyle sizi etkileyecek. Erkeğin etkileyici bir yapısı var. Kadın bundan etkilenecek açıkçası. Ben kadının dediğim gibi aslında içinde çok merhametli, hala o sevgi açlığını bastıramamış, insanlara merhamet duygusunu kaybetmemiş, hala kenarda köşede aşka olan inancını böyle bir yerde gizli saklı tutan bir kadın var. Kadının yapısı çok kıskanç. Onu söyleyeyim. İlişkide sevdiği insanı çok güzel sahipleniyor. Onun için tüm hayatını değiştirebilir. Her şeyden vazgeçebilir. Tüm hayatını değiştirebilir. Her şeyi yapabilir. Buradaki kadının sınırları yok arkadaşlar. Buradaki dişilin sınırları yok. İlişkide sevdiği insan için, sevdiği kişiler için tamamen sınırlarını genişletmiş bir kişi. Sınırsız sevebiliyor. Hayatındaki insan için, sevdiği insan için her şeyi yapabilecek güçte bir insan var burada. Yani algılarını kapatmıyor. Tamamen onun için istediğini yapıyor, yapabiliyor. Birçok şey yapabilecek güçte bir kadın olduğunu düşünüyorum ve görüyorum ben açıkçası.
Çok alıngan, kırılgan, hassas yapıya sahip bir kadın var burada. Dediğim gibi çok böyle sert mizaçlı görünüyor olabilir ya da ne derler böyle güçlü bir kadın gibi görünüyor olabilir ama işte altında yatan gerçekten alıngan, hassas, kırılgan, çok böyle düşünceli insan var açıkçası. Yani erkeğin de ben öyle olabileceğini düşünüyorum. İki tarafın da aslında yapısı burada sert görünüyor. Burada bu arada iki insan aynı iş yerinde çalışıyor olabilir, aynı işi yapıyor olabilir. Çünkü ben karakter yapılarını birbirlerine çok benzer gördüm. Böyle sanki yaşadıkları, oturdukları muhit, yaşadıkları yer aynı yerlermiş gibi ya da sürekli belki gördüğünüz ama fark etmediğiniz bir kişi de olabilir bu. Ben kadersel bağınızın kuvvetli olmasından dolayı da böyle aynı işi yapabildiğinizde görüyorum açıkçası. Yani çok böyle bir benzer noktanız var bu kişiyle. Belki çok fazla sık sık bir araya geliyor olabilirsiniz ama ilişki ihtimalini düşünmediğiniz bir kişi de olabilir. Onu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi hemen melek kartlarıma gelecek olursam. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da doğaya dön diyor sizlere. Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle diyor. Ve dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak diyor. Kehanet kartlarıma gelecek olursam, arkadaş veya kardeşten gelecek destek, sohbet etme ihtiyacı, yeni kurulacak yakınlıklar diyor sizlere. Bir yere ya da bir şeye bağlı kalmak, gereksiz takıntı, saplantı, sabit fikirli olmak, yaşamda olan değişime uyum sağlayamamak, İş ve aşk hayatında karmaşa yaşamak, zihin ve ruh arasında uyumsuzluk, maddi manevi huzur, konfor, rahatlık ve ektiğini biçmek diyor kehanet kartlarım sizlere. Şimdi hemen harf ve rakam çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım bu kişi hayatınıza ne zaman girecekmiş? Dörtlü bir vakitte hayatınıza girecek arkadaşlar. O harfi var. T harfi var. M harfi var. Y harfi, İ harfi ve Ü harfi var. Şimdi dörtlü bir vakitte hayatınıza girecek. 4 gün sonra, 4 ay içinde, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi dörtlü bir vakitte bu kişiyle tanışacaksınız. Böyle bir kişi hayatınıza girecek. Adında, soyadında, varsa lakabında ya da varsa sosyal medyadaki hesabında harflerden bir ya da birkaçı var. O, T, M, Y, I ve Ü harfleri var dediğim gibi.
Arkadaşlar şimdi ilk açılımım bitti. Hemen topluyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ben hemen ikinci açılımıma geçmek istiyorum. Evet, ikinci destemizin kartı neydi? Şeytan kartı. Oğlak Burcu bir erkeği temsil ediyor. Cinselliğe düşkün, tutkulu bir erkeği temsil ediyor. İnatçı bir erkek. Tılsım dokuzlusu. Değnek onlusu. Dünya kartı. Kılıç üçlüsü. Tılsım prensi ve kupa yedilisi var. Değnek prensi, kılıç prensi, kader çarkı, burada da kader çarkı çıktı. Para onlusu, değnek birlisi ve değnek ikilisi. Çöl, silah, felaket, kutsal adam, yargı ve ölüm. Dinarların padişahı, dinarların iç oğlanı ve dinarların dokuzlusu kartlarım çıkmış. 11, 15, 9 ve 46. Araştır, bir adım at ve yüreğindekini söyle diyor melek kartım sizlere. Şimdi arkadaşlar ikinci desteği seçenler ya da dinleyenler için şöyle bir bakıyorum. Şimdi ikinci desteği dinleyenler, hayatınızda yeni bir insanı bekliyorsunuz, farkındayım. Kalbinizin böyle kenarında, köşesinde sizi kıran, üzen, yıpratan bir kişi var arkadaşlar. Bu kişi hayatınıza girmeyecek. Aslında hayatınıza bu acılarınızı biraz daha olsun unutturacak. Sizi mutlu edeceğinizi düşündüğünüz, enerjinizi yükselteceğini düşündüğünüz, istediğiniz bir kişiyi sokacaksınız. Bir kişi girecek hayatınıza. Yaşça sizden bir tık küçük birisi olabilir. Çünkü benim burada gördüğüm bir prens var. Bir değil, 3 farklı desteden 3 tane prens çıkmış. Tılsım prensi, değnek prensi ve kılıç prensi. Yaş olarak sizden küçük bir eril girecek hayatınıza. Bunu özellikle dişiller için söylüyorum. Dediğim gibi yaş olarak sizden biraz daha genç bir eril gelecek hayatınıza. Ben burada kalbinizin yaralı olduğunu, belki bir gideni beklediğinizi, belki bir aşk acısı çektiğinizin farkındayım. Ama bu kişiyi istemiyorsunuz. Kalbinize bitirmişsiniz. Evet, bazı şeyleri, bazı insanları kalbimize bitirebiliyoruz ama bitirdiğimiz zaman da Kalbimizden söküp atamıyoruz. Bunun farkındayım. Bu kolay olmuyor. Dediğim gibi kalbinizde birisi var ama o kişiyle tamamen artık bitmesini, bittiğini farkındayım, bitmesini istiyorsunuz. Hatta unutmak istiyorsunuz, onu söyleyebilirim. Buradaki kadın çok güzel, alımlı, dikkat çeken, kendine bakmayı seven, bakımlı, temiz bir kadın. Dış görünüş olarak kesinlikle dışarıdan çok fazla yüksek böyle enerji yayan, dışarıya böyle pozitif enerjiler saçan bir kadın var. Konuşmayı çok seviyor. Gerçekten çok konuşkan, çok tatlı dilli, konuşmayı çok seven bir yapısı var. Erkeğin biraz çekingen bir yapısı var açıkçası. Erkek şöyle, yaşı biraz daha genç olduğundan ötürü çekingen bir yapısı var. Bir de hayatındaki insanı yönlendirmesine çok müsait bir erkek bu. Yani çok baskın karakterde bir yapısı yok. Hayatına girdiği insanlar hep onu yönlendirsin istiyor ve böyle olmuş. Bunu istemese bile böyle oluyor açıkçası. Dediğim gibi yönlendirilmeye çok müsait bir erkek. Bunu kötü yönden söylemiyorum. Çok böyle açıkçası ilişkide o ipleri karşı tarafa bırakan bir erkek. Çok böyle kolay yöneten bir tavrı, yönetebilen bir tavrı yok açıkçası. Kadın yeni olan her şey o kadar açık ki geçmişteki tamamen her şeyi bırakmış, yalnız. Kalbinde evet birisi olabilir ama hayatında birisi yok. Yalnız ve o kadar yeniliklere açık ki kalbine kafasına yatacak uygun birini bulsa evliliğe bile çok hazır bir kişi var burada. Yani tamamen geçmişi bırakmak isteyen, unutmak isteyen, hatta bu enerjiyle yaşayan bir kişi olduğunu düşünüyorum ben. Çok hayatına bakmaya yönelik çalışıyor. Hep ileriye yönelik çalışan bir kadın var. Buradaki erkek, şunu söylemem lazım. Çalışkan bir yapısı var, çekingen bir yapısı var. İlk adımı burada kadın atacak olabilir, dişiller atacak olabilir. Onu da söylemem gerekiyor. Erkeğin biraz böyle şey bir hali var, nasıl desem. Sevdiği insanı çok el üstüne tutuyor. Hatalar da yapsa affetmeye yönelik bir eril var burada. Yani şöyle hep böyle onun için yapılan fedakarlıkları görüyor. Çok böyle bir şeyleri bitirmeye niyetli, çabuk kesip atan bir erkek karakteri değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Tam doğru cümleyi bulamadım ama bunun için de geçmiş ilişkilerine yıpranmış açıkçası. Belki bu iyi niyeti hep kötüye kullanıldı. Belki suistimal edildi. Belki bundan dolayı yaralı ama karakter yapısından, karakter özelliklerinden biri. Yani bir şeyleri, ilişkiyi özellikle kolayca böyle söküp atamıyor. Hep böyle ilişkisine değer veriyor. Sevdiği kadına, sevdiği kişiye, hayatındaki insanlara değer veren bir erkek var burada. Kıskanç bir yapısı var. Onu da söylemem lazım. Çekingen, çok konuşmayı sevmiyor. Çok Böyle konuşkan bir yapısı var, yapısı yok yani onu söyleyeyim. Buradaki kadın daha fazla konuşuyor. Daha böyle tatlı dilli, neşeli enerjisi. Erkeğin de enerjisi yüksek ama erkek biraz daha evcimen bir yapısı var burada. Biraz daha sakinliği seviyor, biraz daha dinginliği, huzurlu, mutluluğu seviyor. Yani daha böyle sakinliği seven bir erkek yapısı var burada. Bakın burada da kader çarkı kartım çıkmış. Bu kişinin hayatınıza girme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Çünkü kadersel bağınız burada çok fazla. Yani birbirinizle hayatınıza birbirinizin girmesi gerekiyor. Yanlış söyledim şu anda, farkındayım ama dediğim gibi hayatınıza girme olasılığınız çok fazla yüksek. Onu tekrar etmek gerekiyor. Şu an toparlayamadım cümleyi, farkındayım. Kesinlikle birbirinizin hayatına gireceksiniz. Kısa ve öz olarak onu söylemek istiyorum. Kadersel bağlarınız burada kuvvetli. Erkeğin çok adaletli bir yapısı var. Ne olursa olsun adaletten yana. Kesinlikle yalanı, yalancılığı, hayatına böyle üçüncü bir kişilere ne derler? Çapkın bir yapısı yok. Onu söyleyeyim. Çapkın bir kişi değil tamamen. Aksine çok sadık birisi, çok kıskanç birisi. Biraz böyle hayatına girdiği insan üzerine hep hayatını kuruyor. Yani şöyle, hayatından o kişi çıkınca çok yıkılıyor. Çok duygusal bir yapısı var. Çok merhametli bir yapısı var. Sadece tek kötü özelliği bu olabilir. Sevgiye aç bir kişi olduğunu düşünüyorum ben. Çok ailesinden böyle belki yalnız bir kişi olabilir. Çok kalabalık bir ailesi olmayan biri olabilir. Çünkü ben biraz yalnız gördüm açıkçası. Çok böyle hayatına girdiği insanın üzerine her şeyini yapıyor ve o kişiyle bir ayrılık söz konusu olduğu zaman da çok yıkılıyor. Gerçekten çok üzülüyor ve kendini kolay kolay toparlayamıyor buradaki kişiler. Çok sabırlı bir yapısı var dediğim gibi. Kolay kolay bitirmeye yönelik bir şeyleri yapmıyor. Adımlarını bitirmeye yönelik yapmıyor ilişkilerinde. Çok sabırlı. Şöyle tekrar bir bakıyorum neler söyleyebilirim diye. Sorumluluk sahibi, kesinlikle çalışmaktan kaçınmıyor, çekinmiyor. Şöyle bir inatçı bir yapısı var. Buradaki şeytan kartımızın çıkması bize onu gösteriyor olabilir. İnatçı bir yapısı var buradaki erkeğin. Karakter özelliklerinden birisi de inatçı olması arkadaşlar. Hayatındaki insana çok kolay uyum sağlayabiliyor. Yeni olan olaylara buradaki erkek de uyum sağlayabiliyor. Ama kadının bakış açısı, öngörüsü daha böyle açık, daha ne derler? Daha önünü görebilircesine. Ama buradaki erkeğin ben ilişkiye bağımlı bir erkek olabileceğini düşünüyorum. Bazen bazı konularda bu yorucu olabilir. İlişkiyi de sizi de yorabilir. Şimdi burçlara gelecek olursam kadın için Başak, Oğlak, Boğa Başak, Boğa, Oğlak burcundan bir kadın var. Buradaki kadın da yine Oğlak çıktı. Erkek için ise Koç, Yay, Aslan burcundan bir erkek olabileceğini öngörüyorum ben açıkçası. Bir de şurada kader çarkı kartın yanına bir evlilik kartım çıkmış. Dediğim gibi evliliğe tamamen kapalı olmayan iki insan var ve ilişkilerini çok uzun sürmesine izin vermeden kısa bir sürede evlilik kararı da alabilirsiniz dediğim gibi. Ama kadın tamamen kalbindeki kişiyi bitirecek. Onu da söyleyeyim. Eğer o konuda bir soru işareti kaldıysa kafanıza, tamamen kalbinizden sökeceksiniz o kişiyi. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi kehanet kartlarıma gelecek olursam. Üçüncü kişilerin varlığı, dedikodu, kıskançlık, aşk üçgeni, iş hayatında rakipler diyor sizlere. <clears throat> Kaderde iyi yönlü bir değişim, iş, ev, şehir değişikliği, yeni birinin hayatınıza girmesi, kararsızlıkların bitmesi diyor. Belki kararsız kalmış olabilirsiniz bazı konularda. Aşk acısı, gideni beklemek, umut etmek, eskiyi unutup yeni yöne bakmak. Gerçekleştirmek istenen her neyse onun için çareler aramak, bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan bilinmeyen gerçekler diyor sizlere. Ve yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar diyor. Ve bir adım at, ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Ve araştır. Farklı seçenekleri dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır diyor sizlere. Şimdi hemen harf ve rakam çekmek istiyorum. Bakalım bu kişi ne zaman hayatınıza girecekmiş. 8'li bir vakitte hayatınıza girmeye hazırlanan böyle bir kişi var. T harfi, L harfi, Ş harfi, Ö harfi, I harfi ve F harfi çıktı. Şimdi 8'li bir vakitte hayatınıza girecek. 8. ayda olabilir. 8 ay sonra olabilir. Ayın 8'i, 18'i, 28'i gibi 8'li bir vakitte olabilir. Harflerden biri ya da birkaçı adında, soyadında, varsa lakabında ya da varsa sosyal medyadaki hesabında olabilir. Biri ya da birkaçı dediğim gibi harflerden. T, L, Ş, Ö, I ve F harfleri var. Şimdi ikinci açılımda bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Buraya kadar izleyeniniz, dinleyeniniz varsa teşekkür ediyorum. Umarım hayatınıza ufacık da olsa bir yerinden dokunabilmişimdir. Yüzünüzde, kalbinizde ufacık da olsa bir tebessüm oluşturabildiysem ne mutlu bana. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklamalar kısmında numaram var. Oradan ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.